Hmm. Selamlar arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü videomuz iki bin kupa altı nasıl kupa kasacağız, deste lazım dediniz. Deste işte bunlar. Bunlar rahat bir bin beş yüz olursunuz arkadaşlar. Alın yapın yani, bakın. Evrim olarak evrimli okçular açın. Ben de bu hesapta açmadım. İşte bu durdurup bakabilirsiniz. Başlayalım. Evet. Tam bir de bir iskeletlere bakalım. Evet. Çarpmaya attım. Bak iskeleti vurdu Pekka. Vuracaktı ama. Vuramadı zaten. Bakın minyonlar. Bir de kule iki tane var. Çok güzel olmuş bunlar ya. Arkadaşlar bu desteğe iyi kupa kasarsınız. Oynayışı izleyin. Biraz sabır lazım bu oyun için. Arkadan dev bırakalım. Bu da cadı bıraktı. Şöyle mezar taşı. Tamam. Tamam. Deniyoruz yani de. Savunacak elbette adam da. Bir atak daha yapacağız. Hmm. Tamam. Bu taraftan biraz dev bırakalım. Tamam, buradan gideriz. Okçuları bölelim. Bunu birden tersten girelim hemen. Evet. Bir vuruş aldık. Cadıya odaklan, çok güzel. Şu birinci el geline vuruyor, sinir oluyorum ya. Cadı oraya harcadı. E, o taraftan bir atak yapacağız. Şöyle dev bırakalım. Şu çarpma artı pek.
Okçular, buraya minyonlar, buraya iskeletler. Yetişmedi mezar taşı be. Dev. Minyonlar sakin. Hadi bakalım. Abi şu birinci mezar taşını nasıl tek atıyor? Antisin kes sesini. Ya abi. Şunu alalım bari. İkinci desteğe geçelim arkadaşlar. Bakın okçuların evrimi. Yani bu destede şunu çıkarıp yani şurada kafes alınabilir yani. Ya da bunu çıkarıp bunu alabilirsiniz. Daha iyi olur. Ben ucuz diye aldım. Bu da arkadaşlar desteğimiz, durdurup bakabilirsiniz. Evet. Azgros ya üç yıldır oynuyormuş. Hiç üç yıldır değil, bir yıl bile oynamamış bu. Sağdan gidelim.
Tesla'yı niye attıysa oraya artık. Bırakırsa alacağım. Bakın arkadaşlar, bu desteği ben tasarlıyorum. Ne yapıyorsun? Şş, ne yapayım bu? Bir şey anlamadım ki. Dur bakalım. üç taç çekeriz buna. İyi oynayalım onu saldım. Atmasa direkt üç taç. Tamam, atmıyor. Teşekkürler yani. Tamam, bu, bu maç sayımız arkadaşlar. Hadi bakalım. yedi yıldır oynamış Easy King. Bir de Mega Man. Bırakalım. Lan sen niye dönüyorsun buraya? Tutturamadı. Topu da yanlış attığı için birinciyle girmek istedim. Mega Man kuleye bir tane vuracaksın artık ha. Bak o da ha, senin. Okçular var. Ha, Ründevi geliyor. Kulübe bırakalım. Mega Minyon arkada. Kulübe dayanır mı bunun güçlendirdiği şeylere? Bu sefer doğruladı.
Bin kökten şövalye bassam ona bir şey atmak zorunda da. Soldan biz de goblinlerle gidelim. Tamam, o topu kessek yeter. Hmm. Topu gene yanlış attı. Buna girme vakti geldi. Bombacım hadi bakalım. Uy. Mega Minyon. Rahat. Ah, bastı evrim okçu. Bir vuruş yeterli. Şöyle Goblin kulübesi. Şövalye. Arkaya barbarlar ateş topunu harcadı. Tamam. Sağdan gidiyoruz. Bir vuruş. Tamam. Golem ne golem oğlum. İşte Mega Minyon yavaşça kessin bunu. Golem çıkarttı adam ya. Nasıl tutacak şimdi beni? Golemi de iyi savundum. Güzel. Mega Minyon güzel vurdun kuleye. Evrimli okçular. Şu topu yıkmamız lazım. Şövalye sağdan vuruyor. Mega Minyon'u topu halledelim. Yok, şu an bir şey basılmaz. Şu an şu, atamadım. Tamam, keseriz onu şimdi. Ha, iyi. Binici haydi kuleye. Ama binici senin ben sağdan şövalye alacak maçı ya. İyi oyun.
Hemen döndürelim. Ah, bunun alev topu vardı. Adamın golem varmış, ben bilmiyorum ki. Ya abi bu şey, arkadaşlar siz bu kupa, bin kupaya çıkarken oynayın yani. Benim kupada zaten bela bunlar, bilmiyorsunuz. Tamam, bir diğer destemiz bu arkadaşlar. Bu daha güvenilir. Ee, bende cadı var, ne halt diyeceksin? Fırın ee. Bunu oynayayım. Şimdi atakta senin kuleni alacağım. Yürüyün kuleyi alın gelin. Alamadı, tamam. Kes mızraklar kes. Bu adamı rahat yeneceğime inanıyorum. Bu desteğe ben alışıyorum. Evet, ben rahat yeneceğim demiştim. Arkaya doğru bir korumalar. Bir çarpma. Sağ kulesini almamız lazım. Yavru işte bir de yavru işte. Çok güzel oynayacağız. Evet, attığı çeteden ne oldu da belli. Hasar yediğime bakmayın, savunmuyorum yani. Bunu yani kaç taç çekeyim. Evet ve fıçı at. Vay. Fıçıyla kuleyi alacağını sanmış. Buna üç taç çekmek lazım aslında. Çatı sen kesene kadar ben keseyim ben. Adam Bizantiyiz yani. Çatı birkaç tane kule vur artık. üç taç çekemezsin yerine. Kule vermiyorum ben sana. Fıçı atmayı öğren gel.
Bugün hep anti aldık ya. Adamlar hep anti. Bir maçta biz anti olduk. Arkadaşlar, maçlarımızın iki tanesi kötü bitse de yani bu desteği tanıttım. Bu desteği yani. Bu desteği alın alacaksınız. Bu deste çok iyi bir deste. Görüşmek dileğiyle. İyi günler. Desteği o çalışın ha. Şey yapın. Antrenman yapın desteğiyle. Bay bay.